Öptüler ama o Gamze'yi çok istiyor Ayten.
Daha önce öpen oldu mu?
Ondan ağlıyor.
Duygulandı.
Ben de çok seviyorum kendilerini.
Annem inanır mısınız Seda Hanım? Sabaha kadar uyumuyor annem.
Anladım.
Gamze ile evlen, Gamze ile evlen diye başımın etini yiyor.
O da duygulandı.
Anladım ben.
Çok sağ olsun.
Mustafa'nın annesi ilk defa bir kızımızı gerçekten gelin olarak istiyor. Ayten duygularını saklayamayan bir kadın. Tepkilerini çok çabuk gösteren bir kadın. Ay canım benim.
Ne diyorsun?
İnşallah Ayten'cim her şey Gamze'nin.
Ne yapalım?
İnşallah.
Çok isterim. Çok torunlarım olsun bakayım hani. Mürvetini göreyim. Ölüm, ölümlü dünya.
Allah razı olsun Ayten teyzeciğim. Çok seviyorum ben de
Ben de
Yani Seda Hanım, gerçekten annem dün gece 2.30-3'e kadar yatmadı.
sizleri.
Gamze ile evlen, Gamze ile evlen diye başımın etini yedi sabaha kadar. Ben de yatmadım. Onunla beraber ben de ağladım sabaha kadar.
Ay canım benim.
Babam da dedi, kalktı gece, oğlum dedi sen niye yatmıyorsun dedi. Niye oturuyorsun bu saate kadar? Dedim baba dedim böyle böyle.
anlatıyor.
Dedi madem seviyorsun dedi o zaman sen bilirsin dedi.
Git bir görüş dedi ha. Talip ol dedi.
Evet git bir görüş dedi.
Evet.
Hakan Bey'le de görüşmek isterim dedi babam. Eğer ben de beğenirsem kızını Hakan Bey'in neden olmasın dedi babam.
Siz anlaşırsanız babalar da görüşecek.
Evet siz anlaşırsanız babam diyor ben konuşurum Hakan Bey'le diyor.
İnşallah.
Bu işi hallederiz diyor.
Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurdan. Ağlarsa anam ağlar ardından, göklerden ağıt yağar yağmurdan. Dost yüzlü yalancılar kapımda, yalnızlık çırılçıplak koynunda. Gül çiçek kokar yanakların, ninniyle umut veren dudakların. Hiçbir şeyde yok ana sıcaklığın. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yana, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yana, eller yalan. Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, eller yalan.
Ay benim meleğim, seni de ağlattık meleğim. Güzel meleğim benim. Benim güzel kalpli meleğim. Niye ağladın?
Seda abla, anneler bambaşkadır ya.
Canım.
Aynen.
Hani ben annemin kıymetini, değerini biliyordum ama hani diğer bebeklerimde yaşım küçüktü.
Evet.
Anlamıyordum. Bu bebeğimde annemin değerini, kıymetini daha çok.